İstanbul'dan merhabalar. Evet, kar yağmış, biz de eğlencenin tadını çıkarmaya ormana gidiyoruz. Bu arada buraya gelene kadar yüzde altmışlık bir bataryam vardı. Onu taktım, kayıt alıyor sandım. Meğer kayıt alamamış. Hava soğuk olduğu için şu anda da yağıyor. Havanın soğukluğundan dolayı batarya bir hata vermiş. Hata verip kapanmış. Sonra kayıt almadığını görünce bir daha bastım. Sonrasında durdum. Peki durmak güzel olmuyor. Ee, hava bayağı serin. Malum kar var zaten görüldüğü üzere. Şöyle şuradan çıksak. Gerçi biraz fazla ıslanmış olacağız ama böyle olunca da. Burada sanırım en kötüsü ıslanıyor olmak. Islanmazsak üşümeyeceğiz. Üzerime birkaç kat giydim. Şimdilik sıcağız. Peki ormanın girişinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ormanın girişine döndüm. Ormanın girişine döner dönmez beni muhteşem bir manzara karşıladı. Kar yağışı tekrardan yağmaya, şiddeti artırmaya devam etti. Bakalım ormanda da böyle güzel bir manzarayla, ayak değmemiş bir alanla karşılaşırsak çok güzel. Evet, bu arada gözlüğümü almadım yanıma. Biraz biraz hızımı kesiyor. Şöyle arada bir kameranın da önünü temizleyeyim. Yağan karı seyretmiş olun. Şimdi ormana gireriz. Biraz çayımızı içeriz. Biraz ormanda havayı solur. Geri döneriz. Görüldüğü gibi orman bize kalmış. Kimseler yok. Kimse yürümemiş. İlk defa biz basıyoruz. Burada. Fren testi. Güzel. Frenimiz de güzel. Orman da muhteşem. Birazdan yukarı tarafa çıkınca bir de drone uçuracağım. Drone da yanımda. Şimdi ben buralara kuru yağmurlu havalarda da geldiğim için şu ileri tarafta biraz batak olan yerler var. Bu ne? Bak bak bak, atmaca var. He, atmaca olması demek. Şimdi drone uçururken güzel. Oo, takip ediyor beni. Bak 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 bak. Peki benim yani pek fazla tanıma şansım yok onu ama ben atmaca diye tahmin ediyorum. Bakın.
Şuralarda batak alanlar var. Buraları nasıl tespit edip atlayacağım? Bakalım. Ha iyi. Erimiş. Oralarda sular göründüğü için. Şurası biraz derindi. Evet. İyi, en azından böyle biraz biraz erimiş olması güzel. Yol rehberi oluyor. Bu ses size de keyif veriyor mu? Şu an bence çok keyifli. Kayıttasın değil mi? Oo, burada da bayağı su yükselmiş. Ben buranın bu kadar dolu olduğunu görmedim. Tabii karda bisiklet kullanmadım. Yağmur çamur kullandık ama karı ilk defa, kar yağışlı havayı ilk defa test etmiş oluyoruz. Az önce arkadaşım birisi paylaştı. Polonezköy tarafında daha fazla bir yağış var. Hey. Bu arada ben şurada elimde bir geçireyim. Şurada biraz bir meyilli alan vardı. Aynı şekildeyse sonra buradan şu suya düşmeyelim. Oo, bayağı kayıyor. Ben de bu arada ayakkabılar için yanımda poşet getirmiştim ama poşeti takmadım. Evet, böyle bir hata yaptım. Ayakkabı biraz ıslanmış oldu. Evet, burada nereden geçeceğiz şimdi? Şurada ayak izleri var. Şöyle yapalım yine. Riske atmayalım. Bölümün tekrarı yok. Yani bilgisayar oyunu gibi değil. Bu simülasyon tek seferlik. Düşersek gitti. Oyun biter. Geri dönmek zorunda kalırız. Oo, kocaman bir ağaç devrilmiş. Ben yine sürerek yaklaşayım. Sürmek daha kolay. Elimde taşımaktan daha kolay geldi sürmesi. Evet, burası. Oo, olduğum yerde su aktığı için tabii burası bayağı balçık olmuş gibi. Bayağı kaydırıyor. Şöyle yine karda biraz tepelik olan yerlere basarak geçmeye çalışayım. Çok güzel. Burada bir resim alınırdı ama neyse, dönüşte yine aynı yerden döneceğim gibi.
Evet. Orman bugün bize kaldı. Bir atmaca, bir ben. Baykuş falan vardı, ona gece görürüz. Ama şimdi görme şansımız yok zaten. Şimdi neyi deniyorum? Şu an burada güzel bir rampa var. Burayı kuru havada çıktım. Bilmiyorum, şimdi hatırlamıyorum yani kayıtlarda var mıydı yok muydu? Şimdi soğuluklarını göremiyorum ama lastiğin tutunması şahane. Yani henüz teker fazladan bir tur bile atmadı. Patinaja düşme olayı olmadı. Çok güzel. Ee, rampadaki dezavantajım diyeyim. Kilitli pedal ayakkabımı, evet, soğuluğun içine girmiş olduk. Ama neyse, kar doldurmuş, güzel olmuş. Çok etkilemiyor. Kilitli pedal ayakkabımı giymedim. Çünkü kar var, kayar falan diye. Tedbiren öyle bir şey yaptım ama rampada da tabii onun etkisi büyük. Dört çeker araç etkisi. Tabii daha fazla. Ben burada şu alanda bu kadar yorulmuyordum en azından. Şimdi bayağı yoruldum. Lastik kendini kardan ayırmaya çalışıyor. Bir de taşa falan denk gelince ekstra ağırlaştırıyor. Acaba drone'u açsam mı şimdi? Ormanda olmak güzel. Buraya kadar bisikleti sürdüm. GoPro ile kayıttaydım. Buradan sonrasında Vefa ile kayıttayız. Bu arkadaşımın adı ne? Şöyle koyuyorum şimdi. Bakalım mikrofon ses kaydımızı inşallah alır. Bundan sonraki seyahatlerimde drone da yanında taşıyacağım. Mümkün olduğunca. Bu arkadaşımın adını Vefa koydum. Çünkü hep yanımda bu olacak gibi. GoPro'ya da bir isim bulmam gerekecek. Ah. Evet. Biraz sürelim. Bugün ormanın tadını biz çıkaralım. Şuralarda biraz atmaca falan vardı. İnşallah drone'a vurmaz. Öyle bir şey yapma. Biraz gürültü yaparak mı gitmem lazım? Onu korkutmak için bilmiyorum. Şimdi uçan bir hava aracı gördükleri için, uçan bir şey gördükleri için martı olsun, atmaca olsun vesaire. Yani bu kanatlı hayvanlar bazı saldırabilecek tipler tehlike oluşturuyor tabii.
Vefa, sesim bir garip geliyor. Vefa'nın kanat sesleri bazen hızlanıp bazen zayıflıyor. Ağaçlardan kendini kurtarmaya çalışıyor. Ah! Çok güzel. Lastikler şahane. Çok güzel olmuş. Şuradan iner miyiz? Vefa burada takip eder misin? Ah! Olmadı. Kuru havada iş görüyor ama niye zorluyorum ki? Şurada düze kavuşuyor zaten. Birisi sabah yürüyüşünü yapmış ya da koşusunu yapmış. Güzel. Bir değil iki kişi olarak tabii. Bu daha ekstra efor sarf ettiriyor. Çok yorucu oluyor. Lastiğim çünkü karda bir tur daha tutunma sağlıyor. Evet, bu arada bazı yerler buz yapmış. Bisikletin dengesini bozuyor. Ya da buraya araçla girmişler. Araç etki etmiş tabii. Şimdi ileride orman içine bir giriş gördüm. Bir ara geldiğim zaman. Hatta ağaçtan e, salıncak asmışlardı. Birileri daha ziyaret etmiş orayı. Ziyaret etmiş değil. Adam eğlence alanı kurmuş kendine. Oraya gideriz. Orada çayımızı içeriz. Fındığımızı yeriz. Ha bir, iki de portakalım vardı. Onları da yerim. Ormanda sessizliği dinlerim. Sonra dönerim.
Bu arada sırtımda kamera çantası, kameranın ıvır zıvırı, yedek bataryalar vesaire. Bayağı ağırlığım var. Onun haricinde e, sırtımda buralarım bal arısı gibi görünüyor. Şu bisiklet sürenlerin hepsi eğer yükleme yapıyorlarsa buralara bal arısı gibi bir görüntü oluyor. Evet, benimki de öyle şu an. Çünkü orada yiyecek içecek taşıyorum artık. Yoruldum, boğazım kurudu. Su içmem lazım. Bak şurada bir atmaca daha var. Bak benle beraber yol boyunca yavaş yavaş geliyor. Kendi alanını kontrol altına alıyor herhalde arkadaş. Tabii adamın bölgesine girdik. Ve bu kar zamanı adam av yapacak. Bakıyor ki başka birisi var. Av desen av değil. Av için biraz büyük. Bu arada lastiklerim çok güzel gerçekten. Kar performansını da test etmiş olalım. Nereye gitti bu? Şimdi ağaçların oradan bir yerden yine şöyle önüme gelecek diye tahmin ediyorum. Ormanın girişinde yazdı o beni kafaya. Yabancı bir cisim geldi diye. Akşam vakti girdiğimde de bu alanda, şu alanda baykuş görüyorum. Bir de ileride bir alan var. İki yerde baykuşa denk gelmek mümkün. Onun da bu alan bölgesi. Burada bir tane, ileride bir tane. Yeniden kayıttayız. Gelmek istediğim noktaya geldim gibi çünkü. Şöyle yapalım. Niye beni diğer türlü takip etmiyor anlamadım. Şuradan bir yerden iniyordum aşağıya. Şu aradan bir yerden aşağıya iniş yapacağım. Bakalım burası mıydı? Tam emin de olamadım ama galiba burası değil, bir ilerideki olabilir.
Bir ileridekine doğru sürelim bakalım. Orası da değil aslında. Orada da ikinci parkurun girişine geldik. Burası mıydı düşünüyorum, değil. Orası mı? Orada değil. O zaman biraz daha ileride, ben yanlış hatırlıyorum herhalde. Biraz daha sürelim bakalım. Ah! O bir kararıyor, bir açıyor. Bir yağayım diyor, bir vazgeçiyor. İstanbul'da da bu arada bu seferki kar daha bir enteresan oldu. Öyle gözlemlemiş olduk. Bulunduğumuz yer Beykoz. Ee, benim mahallem Ümraniye. İş yeri Pendik'te. Ümraniye'de fırtına, kar, yerler böyleyken Pendik'te sadece o gün çiğse vardı. Kar düşmedi bile. Böyle çiğseli miseli bir şey yaptı. İki bölge arasında fena farklar oldu. Şimdi şu aradır inşallah. Burası dediyse geçtik gerideki yerde.
Low, critically low battery warning.
Batarya zayıf dedi. Hop, şu arkadaşı bir alalım elimize. Gel. Az önce geldiğim yolları geri dönüyorum şimdi. Neden dönüyorum? Çünkü o güzel bir alan vardı. Orayı arıyordum. Herhalde geçtim. Şimdi gidiyorum. Oraya giriş yapmak için. Ey, çok güzel yanlıyor. Ya burasıymış gibi geliyor bana ama yanılmışım. Orada değil. Şuradan izlemem lazım. Şuradan bakacağım. O genişliği bulursam oraya ineceğim. Lezzet durağını orada yapacağım. Kısa lezzet durağı demeyeyim. Çerezlik atıştırmamı orada yapacağım. Ya burasıydı burası. Bakıyorum. Yok, bir boşluk da yok. Kardan yanılıyor da olabilirim. Şu virajı da göreyim. Sonra burayı da alacağım. Şöyle yapalım bir. Sessizlik. Kesin burasıydı girdiğim yer ama şimdi biraz kardan kapanmış.
Ben şu ağacın yanından inmiş olabilirim. Şöyle bir deneyeceğim. İçeride çok geniş bir alan var. Önce şöyle yapayım. Bisikleti götürmeden kendim bir gidip geleyim bakayım. Gerçekten doğru yerde miyim? Ee, burası olabilir. Evet ama bu kadar sık değildi sanki. Çıkıyorum. Bence burası değil. Aslında görüntüde burası gibi. Böyle bir virajın başındaydı. Virajın dönüşünden tam böyle yolun şu şekilde olduğu bir alandaydı giriş ama bulamadım. Ziyanı yok. Orman bugün bizim. Başka bir yerde. Başka bir köşede oyalanırız. Eğleniriz. Arada bir yağıp duruyor. Bu arada şu izler benim. Buradan iki defa geçtim yeri tespit etmek için. O yüzden ormanda başka bisikletli yok şu an. Bu alanda yok. Evet, çok eğlenceli be. Ayaklara bak. Ah. Ve kaymıyor. Çok güzel. Beklediğim gibi de değil yani. Kar da biraz yumuşak. Güneş var. Kar da biraz yumuşamış. Bazı noktalarda buz var. Geneli aktığı için, eridiği için güzel tutunma sağlıyor. E tabi lastiklerim de yeni. Onun da tutunma etkisi var. Bazı yerlerde araba dönmüş. Buraya arabayı nereden soktular? Şu aşağıda izci kampı vardı herhalde. Oradan biraz denemiş olabilirler. Biraz araba kara dokunsun diye. İstanbul'da dört çarpı dört kullanmak böyle. Hevesin hep kursağında. Bir geliyor, bir gidiyor.
Bir ara ben de dört çarpı dört bir araba almıştım. O sene dua ettim kar yağsın, şöyle olsun, böyle olsun falan. Yağmadı. Önceki senelerde yağan kar, beni eve hapseden kar, arazi aracı varken yağmadı. iki üç sene kadar kullandım. O iki üç sene içinde çok az, çok minimal derecede kar yağdı. Bir işe yaramadı. Benim de hep hevesim kursağımda gezdim. O yüzden azıcık yol bulan hemen aracı kara sokmaya hazır bugünlerde. Ya bir iki yanlayalım, bir iki gaz verelim şu arabalara falan diye. Çünkü dört çarpı dördün İstanbul kaderi böyle. Bu arada manzaram nasıl? Her virajda yeni bir manzara, her virajda yeni bir manzara. Evde camdan izleyerek ben karın tadını çıkaramam ki. Hu, ayaklarıma nasıl kar vuruyor. Burada daha fazla birikmiş. Yığılmış. Bazı noktalarda yığılmış kar. Bazı yerde az erimiş meyle göre. Bazı yerde yığılmış. Yaz sonunda bisikletimde bazı güncellemeler yaptım. Mesela şu elcikleri değiştirdim. Biraz daha yumuşağına geçtim. Frenlerimi Shimano'nun Deore ile değiştirdim. Tektro vardı üzerinde. Çok verimli gelmedi. Çünkü biraz daha hızlı inişler yapmak istiyordum. Orada beni Tektro yavaşlatıyor. Bu durduruyor. Ee, tabii dört piston değil. Zaten o kadar bana da lazım değil. En önemli şey lastiklerimi değiştirdim. Lastiklerim Continental Crossking iki yirmi lastik aldım. Yarışlara sık katılan arkadaşların tavsiyesi bu yönde oldu. Çamurda falan iyi tutar dediler. Önceden üzerinde gelen orijinal bir lastik vardı. Dişleri pek iyi değildi. O lastikler çamurda sürekli kaydırma yapıyordu. Bununla tutunmayı hissettim çamurda. Şimdi de ilk defa böyle bir şey planımda yoktu. Karda olur mu olmaz mı, kullanır mıyız? Çünkü İstanbul pek kar yağmıyor. Ben böyle bir gün yaşayacağımı düşünmüyordum. Çok da keyifli bir gün oldu benim için açıkçası. Saatlerdir ormandayım. Saatlerdir, saatlerdir kar üzerindeyim. Güzel oldu. Evet, karda da tecrübe etmiş oldum. Lastik havalarımı indirdim. O şekilde Kar üzerinde seyahat ettim. Güzel. Yol tutunması çok iyi. Rampa çıkarken de iyi, inerken de iyi. Tabi buz yok. Yumuşak karda. Çok keyifli. Şöyle kameramı aşağı çevireyim biraz daha. Lastiklerim de görünsün. Evet, ormanda gezerken yalnız olmadığımı gördüm. Barış diye bir kardeşimize denk geldik. Resim çekinmek istiyordu. Şu olacağım.
Aşağıya gidiş sıkıntılı olabilir. Yokuş var abi.
Evet evet biliyorum oraları.
Ha, biliyorsan iyi.
Biliyorum.
Baraja çıkıyor zaten yol.
Tamam. Barış, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ben tanışma memnun oldum abi.
Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Eyvallah. Sağ olasın. Ormanda yalnızım diyordum ama değilmişim. Evet, benim gibi birileri daha varmış. O da fotoğraf çekmeye gelmiş buraya. Şu alanı da biliyorum. Burası biraz daha böyle sessiz kalacak bir alan olduğu için oraya gideyim, orada oturayım dedim. Bakalım şimdi. En son buraya çamurluyken gelmiştim. Şimdi güzel. Ha, bura değil. Bir sonraki iniş. Yine karıştırdık. Neyse, kar bayağı bizi etkilemiş oldu. Evet, bu karda vefa ile bir şeyler yapmış olmanın da sevinci içindeyim. Bu arada. Şuradaki sessizliğe bakar mısın? Çok güzel değil mi? Biraz şehirden kaytarmışım, kurtulmuşum. Ormanın içindeyim. Ha, bu arada şimdi şöyle çayımı içeceğim. Çayımın termosun markasını falan da kapatayım. Bu reklamla alakalı alakalı bir şeyler duydum. Ee, reklam Reklam yapılmasıyla alakalı işte üzerinizde giydiğiniz her şey reklam olabilir veya işte anlattığınız bir şeyler reklam olabilir. Benim öyle bir şeyim yok. Benim kanalım ticari değil. Ee, o yüzden reklamla alakalı hiçbir şey yok. Baştan bunu söylemiş olayım yani. Benim kanal gerçi kimse ilgilenmiyordur da. Çünkü benim kanal öyle yoğunluğu olan bir kanal da değil zaten. Yani ben kendi anılarımı kendime göre paylaşıyorum. O yüzden bende reklam diye bir şey yok arkadaşlar. Sadece kendi satın aldığım ekipmanları, kendi hatıralarımı paylaştığım bölümler yapıyorum yani. Kendime eğlence yapıyorum. Bu arada göl bayağı yükselmiş. Onu görmek için iniyorum hem. Kamera beni ortaladığı için şu an göstermiyor da olabilir. Evet efendim. Fındığım, çayım. Başka bir şey almadım yanıma. Çünkü bugün güzel bir doğa sporu yapmış olalım. Doğa yürüyüşü yapmış olmak için. Bu videomuzu da burada sonlandırırken ben buyurun.